Selamünaleyküm hanımlar, Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma ilk defa izliyorsanız, kanalımda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. O yüzden her gün yeni modellerden ve fiyat bilgisinden de anında haberdar olabilmek için abone olup yanındaki zili aktifleştirebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Şimdi hemen Bismillah deyip birlikte modelimizin yapımına başlayalım. Bu arada hemen iplerimin numaralarını da söyleyeyim. Yapmak isteyen arkadaşlarımız için 267 numara yeşil rengim. Şöyle bir krem rengim var 501 numara. Sarı rengimde 751 numara arkadaşlar. Kullandığım ipler oyalı marka suni ipek. Ben 4 kat olanlarını kullanıyorum. İğne oyası için bu 4 kat olanların tavsiye ederim. Ayrıca nereden alabileceğiniz konusunda da bilgi vereyim arkadaşlar. Bu arada ben şöyle bir ön hazırlık yapmıştım. Zürafamı çekmiştim. Şimdi sizinle birlikte modelimize başlayalım. O sırada ben bilgi de vereyim. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen ipimizi sabitleyelim. Çift düğüm atarak başlıyoruz. Hemen fazla olan ipimi de alacağım. ipleri satın almak isterseniz arkadaşlar Instagram ya da Facebook'tan oyalı suni ipek diye yazınca satan bir sürü arkadaşımız çıkıyor. İstediğiniz herhangi birisiyle iletişime geçip satın alabilirsiniz. Bunların bir tanesi 50 gram arkadaşlar. Diğer kullandığımız eski yani eski dediğim daha doğrusu yeni de aslında. Bunlar daha yeni olduğu için onları eski dedim. Bu ipler 50 gram. Diğer kullandığımız polyester ipler 20 gram arkadaşlar. O yüzden bunlar daha uzun gidiyor. Tanesi de bunların 6 lira. Diğerleri 2 2,5 lira oluyor genelde. Bu 6 lira ama 50 gram dediğim gibi. O yüzden çok daha uzun gidiyor. Şimdi bu arada ben modelimin çayırını oluşturuyorum. Eğer bunları hiç denemediyseniz ben denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten yapılışı çok zevkli. Ütü istemeyen bir model. Pardon bir ip. Bununla yaptığınız her oya daha dik duruyor. Şimdi arkadaşlar ben bu şekilde üç tane örnek göstermek için çayırımı yapıyorum. Yanına hemen bakın şu şekilde zürafa yürütüyorum. Şimdi üç tane zürafa yürüttüm. Birazcık daha yakınlaştırabilirim daha net görünsün. Şimdi bir zürafa atlıyorum sonraki zürafamın içine ve burayı şöyle geniş bırakıyorum ki buranın için yuva olarak kullanacağım tekrar ipimi geri döndürüyorum en başa Ayrıca bu arada hanımlar bu ipi ilk defa alıyorsanız bence bir tane alın deneyin birdenbire çok almayın Eğer diğer ipe eliniz çok alıştıysa Belki beğenmeyebilirsiniz. Bir tane alın, deneyin. Eğer hoşunuza giderse en çok kullandığınız renklerden gene alın diye tavsiye ediyorum. Tabii ki gene de karar sizin. Çünkü internetten aldığınız zaman bir tanesine bile olsa 10 lira kargo ödüyorsunuz genelde. Bu satan arkadaşlar kargolarla anlaşmalı çalıştıkları için indirimli kargo oluyor. 10 liraya gönderiyorlar. Ama 10 lira da gene de çok da az bir para değil hani sadece ip aldığınız için. Yani siz bilirsiniz. Benim tavsiyem ilk başta denemeli kalın. Daha sonra hoşunuza giderse daha fazla alın diye tavsiye ediyorum. Gene de tabii ki tercih ve karar sizin hanımlar. Modelimize bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bundan beş tane olacak şekilde bu yuvanın içini yapacağım. Sonra yanına 3 tane daha bundan yapıp geleceğim hemen. Videomuzu gereksiz yere uzamasın. Aynı işlemleri tekrar edeceğim. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın kalan aşamaları da tamamladım. Örnek göstermek için bu kadar bir şey yaptım yeterli şu an modelimizin görünmesi için. Şimdi de hemen çiçeğimizin yapımına başlayalım. İplerimi biraz daha geriye çekeyim. Şimdi arkadaşlar bakın polyester iple başlayacağınız zaman nasıl yapacağınızı göstereyim. İpimi bu tarafa değil, bu tarafa yerleştiriyorum. İğnemi geçiriyorum ve ipimi bunun üstüne atıyorum. Sonra da çift düğüm atıyorum. Bakın ipim böyle sağ tarafa bakıyor. Şimdi de bunun üzerine oya yapıyorum. Böyle yaptığımız zaman ipimiz hiçbir şekilde açılma yapmıyor. Üzerine oya geldiği için birkaç düğüm bir arada olduğu için hiçbir şekilde açılma ihtimali kalmıyor arkadaşlar. Hemen bunun üzerine geri çıkıyorum. Buraya tekrar bir pırpır yapıyorum. Bu arada şuradaki artık fazla olan ipimi alabilirim. Çünkü bunun açılma ihtimali kalmadı. Evet devam ediyorum şimdi arkadaşlar. Bunun üzerine bakın yanına tekrar şöyle bir pırpır pır daha yapıyoruz. Daha doğrusu biri pırpır pır, biri zürafa boyunda olacak arkadaşlar. Tekrar yukarı çıktık. Bir pırpır daha yaptım. Tekrar bir zürafa. Ve tekrar bunun üstüne çıkıp pırpırımı yapacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde bir görünüm oluştu. Şimdi arkadaşlar bu modeli yaparken kolaylık olması açısından ipinizi mesela bu aşamada hiç kesmeyin. Bakın direkt şuraya ben ipimi atlattım. Şimdi buraya yapıyorum. İlk önce bir pırpır. Sonra bir zürafa. Zürafamın üstüne çıkıyorum. ve bir pırpır pır yapıyorum. Bu arada da hanımlar bana isterseniz aşağıdaki yorumlar kısmından sorularınızı, görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız da lütfen beğen butonuna basarak emeğime destek olmayı unutmayın. Burada her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirdiğiniz takdirde her günlük yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa da Facebook Zarif Oyacı hesabından bana fotoğrafını mesaj olarak gönderebilirsiniz. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde videolaştırarak anlatmaya çalışırım. Ayrıca eksik ya da yanlış gördüğünüz bir şeyler varsa da bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Eleştirileri de açığım. Sonuçta hepimiz insanız. Kimse mükemmel değil. Benim de yanlışlarım, eksiklerim var tabii ki. Kendimi geliştirmek adına önerilerinizi de açığım. Tabii ki hakaret boyutunda olmamak kaydıyla hepimiz birbirimize saygı çerçevesinde görüşlerimizi bildirebiliriz. Yani ben öyle düşünüyorum. Birbirimizin kalbini kırmadan, incitmeden çünkü hepimiz burada bir şeyleri öğrenmek ve öğretmek için bir aradayız. Elimizden geldiğince daha iyisi olsun diye çabalamaya devam arkadaşlar. Devam ediyorum bu şekilde. Bakın arkadaşlar hiç kesmedim ipimi. Normalde bir yazmanın dört kenarını çevireceğinizi düşünün. Sürekli ip kes, ip bağla, ip kes, ip bağla. Hiç uğraşmayın. Bu şekilde devam edin. Sonra işiniz bitince fazla olan ipleri elinize makası alıp bir seferde hallediverin çıksın. Bu şekilde başlarına 4 pırpır gelecek şekilde. Tamamlıyorum. Şimdi bakın bu aşamadan fazla olan iplerimi keseceğim şimdi. Bu arada bitirirken ve başlarken de çift düğüm atın ki bu kestiğiniz yerler açılma yapmasın. Suni ipeklerde kolay kolay açılma olmuyor ama Gene de ben el alışkanlığı, hatta işimi garantiye almak amacıyla da her zaman başlarken ve bitirirken çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Şimdi sarı iple olan ip işimiz bitti. Şuralara da krem iple yapacağım arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar edeceğim için video gereksiz yere uzamasın. İnşallah sıkıcı olmuyordur. Hemen beyaz yani daha doğrusu krem olan iple de yapayım. Sonra da şuraya da bir pırpır yapacağım. Orayı da gösteririm size. Hemen tamamlayıp geliyorum. Hanımlar bakın krem rengiyle olan yeri de tamamladım. Şimdi örneği elimde bu şekilde yatırıyorum. Bakın hemen şuraya bu ortada boş bıraktığımız zürafa vardı ya yuva oluştururken. O boş zürafanın içine hemen ipimi sabitliyorum. Sonra bunun içine pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Buraya da bu şekilde 3 tane pırpırımı kondurdum. Fazla olan iplerimi keseyim ve bitmiş haliyle geliyorum arkadaşlar. Ayrıca fiyat bilgisiyle. Şimdi hemen geliyorum. Evet hanımlar bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 50 liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.